Evet, sahne senin Junior'a az kaldı. Ne dediydik? İnternetten satılan her bilete karşılık bir hediye koyacaktık. Şöyle şu doldu. Hemen kısaca neler vermiştik? 29 bilet satılmıştı dün. 29 tane hediye koyduk. Bugün 44 olmuş. 15 tane daha ekleyeceğim buna. Leather Wizard'dan askılarımız vardı. Şöyle göstereyim. NUX'ten kulaklık amfileri. Şöyle teller, penalar. Bakalım bakalım şöyle temizlik setleri. Bir dolu hediyemiz vardı. Burası doldu. Şimdi yeni kutuya geçiyorum. Hemen hızlı hızlı. Şöyle beşli pena seti. Rock gruplarının pena seti. Can Göz'den DR elektro gitar teli. Pitbull'dan Mutant, benim de kullandığım elektro gitar teli. Yine penalar. Zen'den el yapımı. Şöyle netlesin. Şu gitar askınızın çıkmasını engelleyecek sistemler. Bunu takıyorsunuz gitar askınızın önüne ve çıkmasını engelliyor. Basit ama güzel bir sistem. Bir tane Groot hediyelik. ZDA'dan onlu pena seti. Fret Wrap gürültü önlemek için. KNC'den el yapımı pena. Vox'tan her gitaristin ihtiyacı olan, benim de kullandığım bir elektro gitar jack'ı kablosu. Şöyle sahne senin için özel yapılmış Studio Pix'ten Kryptonite pena. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Can Göz'den yine gitar askısı. Şu tişörtlerden bugün gelecek bol bol. 2 tane vermiştik. 2 tane daha vereceğim. 4 tane oldu. Daha da gelecek sanırım. Şöyle niye netleme? Netlesin. Çok güzel tişörtler var. Şu anda herhalde 44'ü bulduk. Şimdi 50'ye yaklaştık. 50'de ne vereceğiz? Bugün oluruz herhalde 50. 50 bilet. Şöyle bir kulaklık amfisi Vox'tan. Bu benim çantamda her zaman olan bir kulaklık amfisi. Yollarda vesairede. Hemen kulaklığımı takıyorum ve çalışıyorum. Videolarını da çekmiştim zaten. Instagram'da da vardır. 50'de bundan vereceğim. 75 oluruz diye düşünüyorum. 75'te de çıkıyor mu bu? Şöyle göstereyim. Çıkaramadım. Bir overdrive NUX'ten bir overdrive pedalı vereceğim. Yüzü görür müyüz bilmiyorum. Görürsek onun için de özel bir hediyem var. Bakalım. Bu arada destekçilerimizi bekliyoruz. Bilet bağışı, tanıtım vesaire. Her şeye ihtiyacımız var. Gençlerin bu tarz etkinliklere ihtiyacı var. Bunun için de bilet satmamız gerekiyor ki tekrarını yapabilelim. Çünkü bu işlerin mutlaka masrafı oluyor. Çalanlara vesaireye para vermemiz gerekiyor. O yüzden bir de biliyorsunuz da hayat da pahalı artık. Hiçbir şeyin de değeri yok. O yüzden yardımlarınıza ihtiyacımız var ki bu organizasyonlar devam etsin.